Arkadaşlar <sighs> videom on altı dakikalık diye kabul etmedi. O yüzden ben hem demiştim ilave kart aldım, onun yanına hediye gelmişti. Onları da göstereyim size. Şampiyonlar Ligi Kupası, Lionel Messi. Burada Kamada diye bir oyuncu var. Bu arada şunun stickerların çıkması da bakın göstereyim. Şu şekilde
Bak halen benimle uğraşıyorsun ya.
çıkıyor. Böyle. Şöyle Riyad Mahrez. Böyle çıkıyor.
Yapamazsın lan.
Böyle. Luka Modric. Neyse Kante. Rabiot. Hemen geçelim. Hemen hemen hemen. Ee,
Zaten ben dedim bunun geri gelmesinin sebebi arkada şey var ya.
burada
İyi.
ilk sayfada ilk sticker'ımız Tops şeyi. Burada kon
Tamam burayı mı?
Tops sticker'ı
Arka mı oluyor? Neyse olmuş mu artık? Ne ne uğraşıyorsun? O zaman defolup hiç arama.
şurada. Şurada.
E sağlam
Sonra bura işte böyle bir şeyler yazıyor. Şurada Contest, yani bütün şeylerin, ülkelerin grup şeylerini yazıyor.
Bak sana diyor seninle barışmak istiyorum. Asil Azam. A T V'de kayıt köy var. Tamam da Asil nerede?
Ben burada.
Tamam annem.
Yani burada tek video çektiğim için. Burada Dortmund'un şeyi var ama çok dakika geçti arkadaşlar, hızlı. iki dakikamız boşa gitti. Şöyle burada ülkeler. Burada. Ben biraz şöyle geçeyim. Buralarda yok çünkü. Burada bir tane doğru şeyimiz var. Şöyle göstereyim. Kartından şöyle sizlere göstereyim. Burada birimiz yok. Size çok efsane bir kart göstereceğim birazdan. Burada yok.
Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Evet, bu sayfanın bir sonuna. Arkadaşlar şurada güzel bir şey var. Bunun yarısı başka bir pakette gelecek. Böyle yapılıyor. Yani yarısı da farklı bir pakette gelirse onu da sticker'ını yapıştıracağız. Devamı farklı paketlerde satılıyor. Bakın. Şöyle bir oyuncu gösterecektim arkadaşlar. Højbjerg'in o şeyi, Højbjerg'in imzalı imzalı ve altın kartı. Şöyle göstereyim. Højbjerg. Şurada da Mason Mount var. Tokat attım adeta. Tokat böyle çok diye tokat attım adeta. Tokat. Mourinho şeyi. Tabii. Burada böyle bir şey var. İşte buradan sonra başlıyor bana çok gelen şeyler. Grup C'de çok var. Gel. Buranın hangi grup, F mi grup C mi nedir?
Sen o ipi kaça aldın? Pazarda sordum, sekiz liraydı.
Ya bu ne ya? Pazarda. Şurada arkadaşlar burada iki tane var. Birincisi arkadaşlar göstereyim. Bu ilave paketten çıktı. Hollandalı. Bakayım bu kim? Reijnders. Şöyle. Diğeri de Dumfries. Şurada. Böyle. Arkadaşlar sonra şurada oyuncu var. Kimmiş? Avusturyalı oyuncu arkadaşlar. Patrick Wimmer. Şöyle. Bu da ilave bir paketten çıktı. Arkadaşlar hemen geçelim şöyle. Siz de gözüktü. Bakacağız. Recep'in dediği gibi. Bakacağız. Göreceğiz.
Onları yerleştireyim.
Daha fazla kart çıksaydı, yani sticker çıksaydı daha iyiydi. Çıkmadı, olsun. Türkiye burada arkadaşlar, hemen göstereyim. Hiç kimse çıkmadı Türkiye'den. Böyle uzun olsun istiyorum videolarım. Ama on beş dakikadan fazla şey yapılmıyor. Arkadaşlar şurada Portekizli Semedo var. Nelson Semedo. Buradan da iki tane kart çıktı. Yani sticker çıktı. Burada da iyi bir oyuncu Diogo Jota çıktı. Şöyle. Sonra arkadaşlar bura boş. Geldik buraya. Arkadaşlar bunun bu kitabın içinden de, yani şeyin albümün içinden de bir tane Euro Legends sayfasında Shevchenko çıktı. Ben biz yapıştırdık Shevchenko, şu en sonuna çıktı. Shevchenko'yu yapıştırdık. Şöyle. Ve arkadaşlar kitabın sonuna geldik. Benim dediğim şey işte şöyle yarısı başka bir şeyde geliyor. Bize gelmedi başka. Şöyle göstereyim ve benim bitirmem lazım. Onu da söyleyeyim. Diğer şeyler de burada. Haydi bay bay, görüşürüz derken ben niye yedinci dakikada şey yapıyorum. Böyle onda dokuzluk bir şey. Çünkü az çıktı içinden, çok çıkmadı. Ama almanızı öneririm. Topps şey Topps'tan al. Yani Topps şeyi çok kaliteli ve Trendyol'dan aldım. üç yüz liraya tam ikisi beraber yani. Ee, bir artı paketle beraber üç yüz lira oldu. Ben bir tanesini yirmi liraya aldım. Çünkü aslında altmış liralık şey iki tane aldığımdan Euro iki bin yirmi dört ile alakalı. O yüzden bana yirmi liraya geldi. Trendyol'dan alabiliyorsun. Yani yüz, iki yüz seksen liralık bu. yirmi liraya daha bir tane de şey alırsanız, e, artı paket alırsanız bununla beraber üç yüz lira yapıyor. Biraz konuşalım. Alayım kamerayı. Evet, bugün Hollanda ile maçımız var. Avusturya'yı yenmiştik. Merih, şey, Merih Demirel'in iki golüyle. Defans olarak adam geliyor, hem bizim takımımızı taşıdı defansta. Hem kafa golleri attı. Vurdu, gol oldu. İki tane gol attı. Merih olmasaydı kazanamayabilirdik. Onu söyleyeyim. Baş